Fırtına dindi, gece bitti, gün doğdu değil mi? Artık her şeyin daha net göründüğü yerdesin. Zaman akarmış, durdurulamazmış değil mi?
Zaman akıyor. Ama kader var. Kader dur derse zaman durur. Dünya durur.
Tohum atmadığın tarlada başaklar mı bitsin istiyorsun? Sen bilmez misin? Kader gayrete aşıktır. Önce gayret edeceksin. Sen gayret edersen Allah da seni gayretinle kaderine götürür.
Bazen olmaz. Bazen birinin kararı diğerinin kaderini de etkiler.